Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Erdös Mordell eşitsizliğinin ikinci bir ispatını sunmak istiyorum. Ee, önceki videomuzda Mordell tarafından verilmiş trigonometrik ispat vardı. Bunu görmüştük. Burada ise Donat Kazarinoff tarafından verilmiş olan geometrik bir ispatımız var. Buna bakacağız. İspatın detaylarına e, girmeden önce bazı bilgilendirmeler ve anekdotlar paylaşmak istiyorum. Bir üç dört dakika kadar. Arkasından detaylarına bakarız. Son kısımda da e, Donat Kazarinoff bu ispatı yaparken neler düşünmüş olabilir, çözümü nasıl aklına getirmiş olabilir? Bununla ilgili bazı değerlendirmelerim var, bazı fikirlerim var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Donat Kazarinoff bin dokuz yüz elli altı yılında Kasım ayında bunu, e, ispatını Michigan Mathematical Journal'a, Journal'a arkadaşlar gönderiyor. Ve bin dokuz yüz elli yedi yılında bu ispat basılıyor. E, ve derginin kendisi de elimize bin dokuz yüz elli altı Kasım'da ulaşmıştır diye bir bilgi notu düştüğü için oradan dolayı biliyorum ben de. E, bununla beraber, e, bu ispatın verildiği referans alındığı, e, kaynaklarda, kitaplarda, makalelerde bin dokuz yüz elli yedi tarihini görürüz. Sebebi budur. Çünkü dergi bin dokuz yüz elli yedide bunu yayınlamıştır arkadaşlar. Böyle bir bilgilendirme vermiş olalım. E, derginin, e, ilgili, e, sayısına da kısaca bir göz atabiliriz isterseniz. Onu da görmüş olalım. Bu, e, erişime açıktır zaten. Sizler de internetten bulabilirsiniz bunu. Makaleyi görüyoruz. Burada ispatı görüyoruz. E, üçgenler için Erdös Mordell eşitsizliğinin basit bir ispatı diyor. İki sayfalık bir çalışma var burada. Bahsettiğim not da buradadır. bin dokuz yüz elli altı Kasım olarak burada görüyoruz arkadaşlar. Ve ikinci sayfasında şöyle göstermiş olalım. Burada arkadaşlar hemen hemen hiç trigonometri yoktur diyebiliriz. Bir burada alan hesabı kısmında bir kosinüs kullanılıyor. Onun dışında hep geometrik, e, ispat yapılmıştır diyebiliriz. Oldukça şık ve yoğun fikirler içeriyor. Tabii ki burada basit diyor ama arkadaşlar bunların açıklanması gerekiyor. E, buradaki ara basamakları ben sizlere açıklayarak o şekilde, e, devam edeceğim. E, benim bu kanıtı, e, ilk öğrendiğim yer arkadaşlar bu makale değildir. E, bir kitaptır. Onu da gösterelim. Bu kitap Nicholas Donat Kazarinoff tarafından yazılmıştır. Geometric Inequalities, Geometrik Eşitsizlikler ismiyle Türkçe'ye çevrilmiştir. Türk Matematik Derneği tarafından arkadaşlar Türkçe'ye çevrilmiş. Ben de bir yaklaşık yirmi yıl kadar önce bu kitabın Türkçe tercümesinden çalışarak bu ispatın detaylarını öğrenmiştim. İspat tamamen anlaşılıyor tabii ki. Detaylar iyi verildiği için. Ee, ve tabii ki birçok, e, bilgiyi de bu problemin ispatı dışında birçok bilgiyi de bu kitaptan kazanabilirsiniz. Ondan dolayı, e, geometrik eşitsizlikler konusuna ilgi duyanlar, bu konuda eksik hissedip bazı eksiklerini, e, kapatmak isteyenler için, e, çalışmasını tavsiye edebileceğim, e, rahatlıkla önerebileceğim bir, e, kitaptır diyebiliriz. Nicholas Donat Kazarinoff'un kitabı.
Peki, şimdi buradaki D harfini görünce arkadaşlar acaba Donat mı bu isim diye akla gelebilir. Evet, bu Donat Kazarinoff oluyor. E, dolayısıyla e, makaledeki ispatı yapan kişiyle aynı kişi mi acaba? Soy isimleri de aynı, orta isim de zaten tutuyor. E, bunu da düşünebiliriz. E, arkadaşlar biraz kurcalayınca bunların aynı kişi olmadığını, baba oğul olduğunu görmüş oldum. Çünkü kitapta biraz da ilerleyince zaten e, Donat Konstantinovich'in anısına e, anlamında bir e, cümlede var. Dolayısıyla babasına ithafen bu şekilde onu da ispatını da burada kullanarak, detaylandırarak yazar anlatmış e, diye bu şekilde ifade etmiş olalım. E, zannediyorum bunlar Rus e, yazarlar, matematikçiler olduğu için e, ilk isimleri kendi ismi, orta isimleri arkadaşlar, e, baba isimleri ve son isimlerde Kazarinoff gibi bunlar aile ismi, soy isim e, olarak kullanılıyor olabilir. Halen devam ediyor mu böyle bir gelenekleri bilmiyorum. Dolayısıyla e, Donat Konstantinovich e, ismindeki Konstantinovich de arkadaşlar e, Nikolas'ın dedesi olması kuvvetle muhtemeldir diye e, düşünüyorum böyle. Peki. E, şimdi e, ana ispatımıza geçebiliriz. Sol tarafa oğul Nikolas Kazarinoff'un e, resmini de eklemiş oldum. Sağ tarafta ise ispatı yapan Donat Kazarinoff babanın gençlik yıllarından bir fotoğrafını görmüş oluyoruz. Öncelikle A B C üçgenin içerisinden bir P noktası alınıyor ve P noktasından burada A B ve A C kenarlarına dikmeler inerek bunlara P'den A B'ye indiği dikmeye P C uzunluğu, diğerine de P'den A C'ye indiğine de P B uzunluğu diyerek başlıyor. Burada A B uzunluğuna küçük c harfiyle ve A C uzunluğuna küçük b harfiyle, gerekirse B C uzunluğunu da küçük a harfiyle göstereceğiz. Şimdi burada B çarpı B P bölü iki dersek A P C üçgenin alanına, P C çarpı C bölü iki dersek A B P üçgenin alanını bulmuş oluruz. Fakat burada e, Donat Kazarinoff bu türlü bir alan yazılışından çok memnun değil. B P uzunluğunu C ile çarpmak, diğerinde B ile çarpmayı amaçlıyor. Bunu istiyor. Onun için e, ne yapılabilir? Buna bakalım. Çözümüne şöyle devam ediyor Kazarinoff. A'nın iç açıortayını çiziyor. B'nin yansımasına burada B üssü diyelim. C'nin de açıortaya göre simetrisine yansımasına C üssü diyelim. Burada A, B üssü, C üssü üçgeni ile çalışmayı tercih ediyor. Ve dolayısıyla B C kenarını şimdi burada silebiliriz. B C kenarını silmeden önce şunu da söyleyelim. Burada açıortayın B C kenarını kestiği noktayı düşünerek buraya herhangi bir isim verelim, N gibi. B üssü C N ile B C üssü N arasında arkadaşlar bir eşlik olduğunu söyleyebiliriz. Burada eşit uzunluklar oluşacaktır simetriden dolayı. Buna da dikkat edelim.
Dolayısıyla artık A B üssü uzunluğumuz küçük c harfi oldu ve A C üssü uzunluğumuz da küçük b harfi olmuş oldu. P noktasından geçen A B üssü ve A C üssü kenarlarına paralel olan doğruları çizelim ve bunları kullanarak burada paralel kenarlar oluşturalım. Şu şekilde paralel kenarlar elde edelim. Köşelere harfler verirsek A C üssü D E paralel kenar ve A G F B üssü bir paralel kenar olmuş oluyor. Ve bizim burada B uzunluğu ile P C dikmesini çarptığımız zaman A C üssü D E paralel kenarının alanını verecektir. Ayrıca, ayrıca P'den A B üssüne indirdiğimiz dikme de P B idi ve buranın tamamı da C kadar uzunluktaydı. A B üssü uzunluğu. P B çarpı C, bu da yine bize A G F B üssü diğer paralel kenarın alanını vermiş olacaktır. Donat Kazarinoff bu aşamada e, Pappus'un e, bir teoremini kullanıyor. Paralel kenarlar toplamı ile ilgili olan bir teoremi ki bu Pisagor teoreminin bir genellemesidir diyebiliriz. Ondan faydalanıyor. Bu iki paralel kenarın alanları toplamı esasında bir başka paralel kenarın alanına da eşittir. Onu gösterelim. Bunun için A P'yi çizmemize gerek var. A P vektörünü diyelim ya da. Pappus'un önermesi şunu söyler. Bu iki paralel kenarın alanları toplamı oluşturduğumuz bu kırmızılarla bunların toplamı B üssü C üssü kenarı üzerine kurulmuş bir kenarı B üssü C üssü üzerinde olan ve diğer kenarı da A P e, kadar olan bir paralel kenarın alanına eşittir. O zaman bu paralel kenarı oluşturarak gösterelim. Bunu şöyle ifade edelim. A P vektörü eşittir C üssü H vektörü, o da eşittir B üssü K vektörü. Yani öteleme yapıyoruz burada. Olmak üzere. Burada C üssü H, K, B üssü, C üssü H, K, B üssü paralel kenarına oluşturalım. Şimdi yine ispatını da göstereceğiz. Kendiniz de videoyu durdurup deneyebilirsiniz burada. Üstteki iki paralel kenarın alanları toplamı arkadaşlar C üssü H, K, B üssünün alanına eşittir. Pappus'un teoremi budur. Burada açıklamak gerekirse A P uzunluğu ve C üssü H uzunluğu birbirine eşit ve paralel olduğu için burada yine bir paralel kenar oluştu. A C üssü H P bir paralel kenardır. E, dolayısıyla E P D H doğrusal olarak gelmektedir. Burada E P D H doğrusaldır. Haliyle burada e, bizim A C üssü D E dediğimiz bu paralel kenarımız aslında alanca yine başka bir şeye eşit. Ona yaz-, e, onu da yazalım biz. E, tabanlarının aynı olduğunu kullanarak tabii ki ilerleyebiliriz biz burada.
A C üssü tabanı ortak olduğu için A C üssü H P alanına eşittir bu. Diğeri için de A G F B üssü için de benzer bir alan oluşturalım. Bu da A B üssü K P olarak gelecektir. A B üssü K P paralel kenarın alanıyla A G F B üssü paralel kenarın alanları eşittir. Çünkü yükseklikleri aynı ve her ikisi de A B üssü tabanını paylaşmaktadır. Bundan dolayı diyebiliriz. Şimdi bu iki siyahla yazdığımız alanın buraya eşit olduğunu görürsek ispat tamamlanmış oluyor. Yani alan eşitliği Pappus teoreminin ispatı tamamlanmış olur. Bunun için A P'yi uzatacağız, A P doğrusunu ve B üssü C üssü K H paralel kenarını A P doğrusuyla keseceğiz. Kestiğimiz zaman oluşan parçalardan birisi paralel kenarlardan birinin alanına, diğer parça ise diğer paralel kenarın alanına karşılık gelmektedir. Hemen bunu görelim. A P'nin B üssü C üssü ve K H'ı kestiği noktalara L ve M diyelim sırasıyla. Dolayısıyla e, A C üssü H P ile gösterdiğimiz alan burada e, L M H C üssünün alanına eşittir. Onu yazalım. Bu eşittir alan L M H C üssü. Şöyle H C üssü diye ifade etmiş olduk. Artı diğer alanımızı da yazalım. Diğer alanda e, B üssü L M K alanına eşit olarak gelir. B üssü L M K alanına eşit olur. Dolayısıyla bu iki alanın toplamı da arkadaşlar sonuçta C üssü H K B üssü paralel kenarının alanına eşit olmuş olur. Pappus teoremi böylece ispatlanmıştır. Şimdi arkadaşlar bu kırmızı nokta ile işaretledim. Bu alan eşitliğini kullanalım. B üssü C üssü uzunluğu da bu arada B C uzunluğuyla eşittir diye söylemiştik simetriden dolayı. Burasını küçük a harfiyle gösterebiliriz. Şimdi alanımızı biz bulmak istiyoruz. E, paralel kenarın alanını bulurken B üssü C üssü kenar uzunluğu ve C üssü H kenar uzunluğu ve aradaki açının sinüsüyle çarpmamız yeterlidir alanı bulmak için. E, bu C üssü H değeri de A P e, değerimizle arkadaşlar eşittir. Bunu kullanalım. O zaman bu alan eşitliğinden şunları yazalım. E, A çarpı A P uzunluğu olmuş oldu bizim için. A çarpı, evet, A P uzunluğu çarpı aradaki açının sinüsü. Yani şuraya isterseniz şöyle alfa koyarsak çarpı sinüs alfa diyelim biz basitçe. Alanımız bu oldu. Eşittir. Diğer alanlarımızı oluşturursak birisi e, B çarpı P C, B uzunluğu çarpı P C dikmesi artı diğeri de C çarpı P B dediğimiz diğer dikmeden yazılır.
Yine e, önceki videoda kullandığımız notasyonla devam edelim. A P uzunluğunu R bir ile, B P uzunluğunu R iki ile, büyük R iki ile ve C P uzunluğunu da büyük R üç ile göstermiştik. A P eşittir. Yine R bir olsun. Buna dikkat edelim. Peki, şimdi biz sinüs alfanın arkadaşlar maksimum değerini biliyoruz. Sinüs alfa en fazla birdir. Buna göre şu eşitsizliği elde etmiş oluruz biz. A çarpı R bir için buraya biz bir koyduğumuz zaman çarpanı büyütmüş oluyoruz dikkat ederseniz. Dolayısıyla büyük eşit B çarpı P C artı C çarpı P B yazılır. Benzer yolla B çarpı R iki büyük eşit burada A çarpı P C artı C çarpı P A olur. Bu türlü bir eşitsizliği de yine benzer biçimde elde edebiliriz. Ve C çarpı R üç için bunu da ifade edersek bu da A çarpı P B artı B çarpı P A biçiminde olmuş olur. Şimdi bizim Erdös Mordell eşitsizliğimiz arkadaşlar R bir artı R iki artı R üç toplamından oluşan bir ifadeydi. Burada e, küçük R bir, R iki, R üçler de kullanabilirdik. P A, P B, P C yazmış olduk burada biz. Notasyon farklılığı burada var. Önemli değil. E, büyük R biri yalnız bırakarak ifade edecek olursak R bir için her tarafı tabi A'ya bölmek gerekiyor. R ikiyi ifade etmek için her tarafı B'ye ve R üç için de her tarafı C'ye bölerek yazmış olduk. Dolayısıyla burada e, B bölü A, P C ve C bölü A, P B ifadelerimiz vardır. O zaman biz burada P C ifadesinin parantezine alarak yazarsak B bölü A'mız var. Başka P C'li ifademiz şurada var arkadaşlar. Buradan da A bölü B gelecektir topladığımız zaman, değil mi? A bölü B. Peki. Sonra P B ifademize bakacak olursak P B burada da e, elimizde C bölü A gelecektir bu ilk ifadeden. Sonra başka P B burada da A bölü C gelecektir. Bunu da yazalım. A bölü C ile C bölü A'nın toplamı olmuş oldu. Artı P C'yi yazdığımız zaman da arkadaşlar buradan da B bölü A ve artı A bölü B geleceğini görebiliriz. Burada A, B, C'ler kenar uzunluklarımız pozitif sayılardır. Şimdi çarpımlarının bir olduğuna bunların dikkat ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla çarpımları bir olan iki ifadenin toplamı ile ilgili minimum değeri hesabının ne olduğu ile ilgili bir fikrimiz var. Bu toplamları en az iki olmaktadır. Bunu aritmetik geometrik ortalama eşitsizliği e, bilgisi olarak ifade edelim. X ve Y pozitif sayılar iken x bölü y artı y bölü x büyük, büyük eşit ikidir. Ayrıca ikiye tam eşit olma durumu da x ve y birbirine eşitken sağlanır.
O halde biz bunu aritmetik geometrik ortalamayla yazarsak, her birine buralara büyük eşit ikileri kullanacak olursak, buraya ve diğerine de haliyle iki parantezine aldığımız zaman P A artı P B artı P C iki parantezinde yazılmış olur. Eşitlik ne zaman geçerli oluyor? A B'yi eşit, B C'yi eşit, C de A'yı eşitken, yani eşkenar üçgendeyken geçerlidir. Bunu söyleyelim. Bu bir. Peki aynı zamanda P noktası da üçgenin iç merkezi, merkezi yani iç teğet çemberin merkezi de diyebiliriz. Biz buna e, sentroid e, yani üçgensel bölgenin ağırlık merkezi ya da kenarortayların kesim noktası da diyebiliriz. E, üçgenin merkezine gelecektir. Fakat şu anda sadece üçgenin eşkenar olduğunu görmüş olduk. Yani P'nin neden merkez olması gerektiğini aritmetik geometrik ortalama açıklamıyor arkadaşlar. Onu açıklayan kısmı e, şuradaki eşitsizlikleri yazarken kullandığımız ifadelerdir. Yani sinüs alfanın e, bir olması durumu, buna yoğunlaşalım şimdi. Dikkat edersek buradaki e, sinüs alfa maksimum bir değerine alfa doksan kenarları demiştik. Yani dik açıyken. O halde buranın dik açı olması gerektiği ile ilgili e, de söyleyebiliriz paralellikten dolayı. Haliyle A P'nin arkadaşlar gördüğünüz gibi B üssü C üssüne dik olduğunu görmüş oluyoruz. Değil mi? Dolayısıyla burada e, biz e, A P'nin A B üssü C üssü üçgeni için bir yükseklik olduğunu söyleriz. Peki, o zaman hemen akla şu gelebilir. O zaman yüksekliklerin kesim noktasında olacak. Üçgende eşkenar olduğuna göre bu anladığımız şekilde basitçe merkezdir diyebiliriz. E, yanıt doğru olsa da açıklama çok doğru değil arkadaşlar. E, çünkü bu A B C üçgeni değil, bu A B üssü C üssü üçgeniydi, öyle değil mi? Burada hemen şöyle bir izogonal eşlenik denen bir kavram var. Onunla ilgili bilgiyi paylaşalım. Şimdi e, bizim ana üçgenimiz açıortaya göre simetri alınarak oluşturulmuştu. E, dolayısıyla aslında e, şöyle bir bizim açıortayımız var ve buraya göre böyle bir çizgimiz var. Bunu düşünelim. Şimdi e, bu yükseklikse yüksekliğin e, izogonal eşlenliği nedir? Biz buna cevap vermemiz gerekiyor aslında. Bu da temel bir kavramdır, iyi bilinen bir şeydir. Bu e, kısım arkadaşlar e, üçgenin çevrel çemberinden, e, çevrel çemberinin merkezinden geçecektir. Hemen onu gösterelim. Yani şöyle bir A, B üssü C üssü üçgen oluşturmuş olalım. Bu turuncu çizgimiz bir yükseklikse A, B üssü C üssü için ve burada açıortay kullanıyoruz. A açısının açıortayını çizdik. Dolayısıyla açıortay burayı da ikiye bölmüş olacaktır. Ee, kırmızı çizgi ana üçgen için, A B C üçgeni için ne olur, nereden geçer? Bunu araştırıyoruz. Turuncu eğer bir yükseklikse kırmızı çizgi nereden geçer? Arkadaşlar kırmızı çizgi üçgenin e, çevrel çemberinin merkezinden geçer diyebiliriz. Bunu gösterelim.
Bunu şöyle yapalım. Bu açımız x olsun. Burası da x olacaktır. Şurada isterseniz y, y diyebiliriz. X'e karşılık şuraya isterseniz doksan eksi x kullanabiliriz. Bunu böyle yazmış olalım. doksan eksi x diye ifade etmiş olduk. Güzel. Şimdi bu kısmı da birleştirdim. C üstüne birleştirdim bu kırmızının uç noktasını. Aynı yayı gören çevre açılardan dolayı burası da doksan eksi x olarak gelecektir. E, x de şurada var gördüğünüz gibi. Dolayısıyla buraya bir dik açı geldiğini görmüş oluyoruz. Haliyle burası bizim için kırmızı çizgimiz çap olarak bulunmuş oluyor. Peki, şimdi sorumuza geri dönecek olursak, e, bu şeklimizde eşitlik ne zaman sağlanıyor sorusunda e, A P e, doğrusu A B C üçgeni için, orijinal üçgen için e, çevrel çemberin merkezinden geçtiği zaman, yine e, B P çevrel çemberin merkezinden ve C P de çevrel çemberin merkezinden geçtiği zaman eşitlik sağlanacaktır deriz. E, dolayısıyla bu çevrel çemberin merkezi olmuş oluyor. Ha, eşkenar üçgen için bu aynı zamanda diklik merkezidir, iç teğet çemberin merkezidir vesaire, aynı şeylerdir. Ama açıklama olarak hata yapmamak açısından bunu e, söylemek gerekiyor. Şimdi e, videonun başında bahsettiğim e, kısma gelelim. Bunu Donat Kazarinoff nasıl tasarlamış, nasıl düşünmüş olabilir? E, ilk olarak e, Geometrik Eşitsizlikler kitabında bu problemin çözümüne çalıştığım zaman çözüm evet anlaşılır, anlıyorum ama e, ben de ne olduğunu, e, nasıl böyle düşündüğünü bir türlü çözemedim. Hani bunu bir altyapısını falan öğreneyim, e, mantığını anlamaya çalışayım, e, nasıl böyle bir şey yapılabilir diye. Uzunca bir süre düşünmeme rağmen hiçbir fikir oluşmamıştı arkadaşlar. Daha sonraki zamanlarda Mordell'in çözümünü, Mordell'in ispatını okuyunca, orijinal ispatı, neden bu tür şeyler yaptığını, bu, bu fikirlerin nasıl oluştuğunu anlamış oldum. Şimdi Mordell'in çözümüne, geçen videoda bahsettiğimiz çözüme kısaca bir göz atalım. Orada neler yapmıştı diye. Mordell'in ispatında P A P B P C yerinde küçük harflerle R bir, R iki, R üç kullanmıştık. Büyük R'leri yine aynı olarak kullandım burada. Bir farklılık yok. Dikkat ederseniz e, burada Mordell'in kullandığı şey şu kırmızı kutu içine aldığımız, ki öneminden dolayı bunu kutu içine aldım. Çünkü bu videoda e, bunu vurgulamak istiyordum. E, esasında yapılan şey bunu elde etmektir. Bu kutu içine alınan şey elde edilip ondan sonra üç tanesi yazılıp taraf tarafa toplanırsa problem biter. Peki bunun arkadaşlar geometrik bir açıklaması veya bunu biraz değiştirmek istersek, manipüle etmek istersek e, ne yapabiliriz, neler verebiliriz? Yani trigonometriden arındırmayı amaçlıyorsak ne yapabiliriz? O zaman buna denk olarak arkadaşlar şunu yazmanız gerekir sizin. R bir büyük eşit e, küçük R iki çarpı sinüs gamma yerine ve sinüs alfa yerine arkadaşlar sinüs teoreminden dolayı bunları gören uzunlukların oranını yazabilirsiniz. Yani buraya sizin gamayı gören küçük c'dir, diğeri de küçük a'dır. Artı R üç için de b bölü a olarak yazmanız gerekir. Ve diğerlerini de yazarsınız. Şimdi bakın buna daha tanıdık geliyordur. Bu biraz önce bizim e, Kazarinoff'un çözümünde de elde ettiğimiz eşitsizliktir, değil mi? Aynı eşitsizlik. E, fakat burada e, her tarafı A ile de çarparsanız A çarpı R bir elde etmiş oluyoruz. Büyük eşit e, R iki çarpı C artı R üç çarpı B. Dolayısıyla bu iki uzunluk arkadaşlar bize artık ne fikri oluşturuyor? Bir alan, değil mi? İki uzunluğu çarparsak alan elde ederiz. Bunlara karşılık gelen alanlar neler yapılabilir diye bunları düşünebiliriz. E, Kazarinoff da dolayısıyla arkadaşlar bunlara karşılık gelen şeylerin birer paralel kenar olduğunu düşünmüş. Bunlara birer paralel kenar karşılık geliyor. Ve diğeri de zaten sinüs alfalı olan paralel kenarın alanıyla ilişkilendiriliyordu. Bunu hatırlayalım. Peki e, burada tabii ki bir alan eşitliği yazılacaksa, şimdi biz burayı böyle silelim. Tekrar Kazarinoff'un çözümüne dönelim. Evet, burada bir alan eşitliği yazılacaksa burada doğal olan şey e, P C uzunluğuyla P C ile C'yi çarpmaktır ve P B ile de B'yi çarpmaktır. Değil mi? Fakat e, biz biliyoruz ki Mordell'in çözümünde bu türlü bir ifade yok. C ile B'nin konumları değişik. Küçük C ve küçük B'nin konumları değişik. Dolayısıyla biz bunların yerleri ters olarak elde edersek çözümü madem elde edebiliyoruz. O halde ne yapmamız lazım? P C ile B'yi çarpmak istiyorsak buradaki doğal artık bir hareket arkadaşlar açıortaya göre simetri almak olmuş oluyor. Dolayısıyla B uzunluğu bakın buraya gelmiş oldu ve C uzunluğu da simetriden dolayı bu tarafa gelmiş oldu. Artık küçük b ile P C uzunluğunu, küçük p, e, C ile de P B uzunluğunu çarparak bir alan eşitliği yazabilecek olmuş oluyoruz. Yani niye açıortaya göre simetri aldık sorusunun yanıtı da aslında arkadaşlar burada gizli. E, şimdi Mordell'in artık çözümünü okuyunca e, bu çözümün altında ne tür fikirler var? Bu çok daha benim için anlaşılır olmuş oldu. Umarım sizin için de o şekilde olmuştur. Peki e, diğer ispatları e, yapabilecek vaktim olursa arkadaşlar, yapmayı planlıyordum ama yapabilecek vaktim olursa yine onları da e, sunmaya çalışırım. Fakat olmazsa da bu iki ispatla e, yetinmiş olabiliriz diyelim. Şimdilik bu kadar. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.